Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber craftrise serverında neydi ya? Ha, Skywars oynuyoruz. Arkadaşlar bu videoyu çekmem için toplam dördüncü çekişim. Ay işte 4 diyorum ya. 8. Yok, birisinde kamera ne alaka? Birisinde videoyu durdurdum. Bir şey yapacaktım. Kanalla ilgili. Ondan sonra videoyu başlatayım dedim. En baştan oldu. Buna sinir oldum. Sonunda bir video çekebildim. Tabii ki de yanımda hiç kimse yok. Hep Yakup'la çekiyordum. Yani Adile Kul'la. Onunla çekmiyorum. Onunla yarın videolarımız gelecek. Ne videosu olduğunu söylemeyeyim ben size. Yan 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 yan. Anam ben nasıl ya? Ha, ben de yandım. Hocam. Sağ. <laughs> Ha, düşme. Ha! Anlarım. Adam beni düşürmez. Ben kendim. Evet arkadaşlar, devam edelim. Ne alaka lan şimdi? Arkadaşlar hani ne alaka dedim ya. Şey dedim yabadabadu. <laughs> Ne alaka ben de bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada ismim tabi böyle olmuyor ha. Emoaz Arda 8. Arkadaşlar Emoaz Arda bende 7 vardı. Ona ne oldu derseniz ben onu yanlışlıkla silmişim diyeyim size. Nasıl becerdim ben de bilmiyorum. <laughs> Allahu Ekber. Bu çocuk. Bekleyin arkadaşlar, arabalar geçiyor. Geç geç, ben seni bekliyorum. Dermişim. Hadi bekliyorum, geç. Hoş geldiniz efendim. Ama eli niye boş geldiniz? İn lan aşağı. Adamın in lan aşağı dediğim an inmesi. Şöyle ana. Aa! Oğlum seni döverim. Atma o bombayı. Ha, bomba değilmiş ya.
Selamünaleyküm amcamın oğlu. Ne alaka? Aleykümselam. Ya oğlum baş... Ne oluyor lan? Blok yok. Blok yok. Blok yok. Vallahi gelirim oraya. Blok. Ya aşağı niye atlıyor? İn lan oradan aşağı. Nasıl becerdim? Evet arkadaşlar, öldüm. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Diyecektim, oyun ne ara başladı? Yan tam şurada arkadaşlar. Şey anam adammış ya o. O adamsa biz deyiz. <laughs> Bana ne? Arkadaşlar bir dakika, chat'i kapatmam. Geldim arkadaşlar. Şeyi gizledim. Chat'i. Arkadaşlar benim kuzenlerimin kanalında abone olun. Kuzenlerimin kanallarının adı, birisininki Adile Kul. Onunki niye Adile Kul derseniz annesinin hesabı var. Onunla geliyordu. Alakalı. Şaka. Za. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hoş geldiniz efendim. Beleşçilik. Ne alaka lan? Sen niye çaldın? Bir dakika. Aa, doğru, sohbet. Arkadaşlar 2 saat yol yapmayacağım ama şuraya at. Bak bizimki düşecek. Düşmedi. What the? Demeyelim. Hoş geldiniz. Ya Instagram'dan da. Bu ne? Vallahi Minecraft'ta o kadar biliyorum. Ama onun ne olduğunu bilmiyorum. Lan vursana adama. Adama vur. Ya ben öldüm.
Abi neredeyim ben? <laughs> Selamünaleyküm. Arkadaşlar yarın belki kuzenimle video gelecek. Tam emin değilim ama gelecek. Şunları. Selamünaleyküm. Çekil lan. Lan lan konuşma adamın ağzını. Ya dur. Aa! Dur dur. İn lan. Ya çekil. Ya çekil. Ya vallahi çekil. Ya çekilsene. Ha sonunda. Tamam ben şuraya atabilirim eşyaları. Euzubillahimineşşeytanirracim. Hız iksirini. Puh. Şimdi bir de ne alsam? Cam. Cam. Vallahi hiç görmedim. Betül. Çaktırmadan kaçalım. Çaktırmadan kaçalım. Vallahi harbiden çaktırmadık. Ha yürü git, ben aslında yok. Aa mantıklı lan. Şuradan geçelim. Hoş geldiniz efendim. Kas. Oha lan. Kapa. Ya, o zaman şuradan kaçıyoruz. Açamıyoruz. Biz burası işte kazma da yok. Ya önüme geçme. Evet bir şey diyeceğim. Papa. Anam. Hadi onu vurdun. Bir dakika bir dakika bir dakika dur dur dur. Buldum buldum. Ya, yapacağın işte. Ya önüme geçmesene. Vallahi ben kendim bırak. Şu ölsün. Hadi görüşürüz. Ya başlarım. Ya. Evet arkadaşlar. Evet mi?
Şu kazmayı alayım, ne olur ne olmaz. Arkadaşlar biraz önce ne savaştık. Ama sonunda öldüm. Ne yaptım? Kaçtım. <laughs> Ne demişler? Erkekliğin %99 kaçmaktır. O da bana zaten. Adamın dediği tek şey kör oldu. Göremiyorum kör. Lan ne oluyor? Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Adamlar şurada. O kadar sattı alalım. Bak şimdi. Adamlar orada. Şöyle yapacağım. Ya şu atlasam. Allahu Ekber.